Erzincan'da bir başkomiser polis meslek yüksekokulu öğrencilerine uygulamalı trafik dersi verdi. Konu trafik olunca tabii ki direksiyon başına sarhoş geçenler de ele alındı. Başkomiser kendini derse öylesine kaptırdı ki usta tiyatrocu Levent Kırca'yı aratmadı.
Abicim anahtar kontak deliğine girmiyor ya. Ha.
Bir evrak kontrolü yapıyoruz. Aracınızı kapatır mısınız kontağını?
Ben hırsız mıyım?
Yok, hırsız değilsiniz. Sizin can güvenliğiniz için araç denetimi yapıyoruz.
Sen, sen güvenliğimi ben sağlarım. Sen
Siz bizim için önemlisiniz beyefendi. Lütfen aracınızı kapatır mısınız?
şunu, şunu bir kapatsana.
Alkol duvarını çoktan aşmış, gündüz vakti ayakta bile duramıyor.
Bir sohbet edelim.
Ha.
Nasılsınız?
Eyvallah, eyvallah. Çay içerim. Aç kapıyı.
Buyurun. Kapınızı da açarız.
Ama aslında o alkollü değil, bir başkomiser, usta tiyatrocu Levent Kırca'ya bile parmak ısırtacak bir performansla öğrencilere ders veriyor.
Hoş geldiniz. Bak arkadaşlar, her zaman bu şekilde sürücülerle karşılaşabiliriz.
Memur abi ama araba biraz dağınık, kısırını mı, kısımırını, kısırını mırı.
Evet. Kibarlığımızı bozmuyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu tip sürücüler e, genellikle